Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. <clears throat> Klasik olarak Cante Penta, İSSEM ve İmaş hisse senetleriyle e, yine karşınızdayız. Bir önceki videomuzda arkadaşlar bu akşam yayınlamıştım fakat e, teknik bir sorun yüzünden görüntü kaydedilmemiş. Paylaşımımızda görüntü gözükmediği için tekrar yeniden e, bir çekim yapıyorum. O yüzden e, o videoyu izleyen arkadaşlar YouTube'da kusura bakmasınlar. Uyardıkları için de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar Cante hissesine gel geldiğimizde tekrardan inceleme açısından şöyle ilk önce bir haftalık görseli bir görün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cante hissesi haftalıkta hisse fiyatlamasına baktığımızda teknik açıdan iki bin yirmi bir yılından zirve bölgesi olarak gördüğümüz Kasım iki bin yirmi ikiye kadar müthiş bir atakla hisse fiyatlaması zirve fiyatlarına kadar gidiyor. Daha sonra da düzeltme eğilimi içerisine giriyor. Şimdi birincisi şu arkadaşlar, böyle bir hareketin yani e, yaklaşık iki yıla yakın süren bir hareketin düzeltme eğilimi teknik açıdan sıfır elli sıfır altmış sekiz Fibonacci seviyelerine kadar geri çekilme ihtimali olur. Şimdi bunu bir kere aklınızın bir köşesine yazın. Biz e, neden bu hisseyi paylaşmaya başladık? Bu hissenin sıfır otuz sekiz seviyesinde bir destek bulduğunu, buradan tepki verdiğini, tekrar ikinci bir destek bulduğunu sürekli ifade ettik. Yani on yedi otuz Cante hissesinde hayati önemi taşıyan bir destek seviyesindedir. Bunu bir kenara yazmakta fayda vardır. Hani teknik dip bölgesi olarak ikili dip bölgesi on beş seksen dört ama altında haftalık kapanış yapmadığı için on yedi otuzun bu kritik seviyedir. Eğer on yedi otuz altında kapanışlar gelirse haftalık kapanışlar arkadaşlar hisse fiyatlaması sıfır elli seviyesi on bir nokta on birdeki, yani bu da hisse için yaklaşık olarak yüzde otuzluk daha düşüş demektir. Bu düşüşü yaşamaması için hisse fiyatı teknik açıdan tahta yapıcılar tarafından on yedi otuz üzerinde işte yirmi sekiz yirmi dokuz bandı arasında sıkıştırılmış durumda ve burada realize ediliyor. Realize, realize edilirken de ne yapıyor? İşte zirve bölgesinde olan tüm osilatörlerini dibe doğru e, çekme çabasında olduğunu görüyoruz ki bu noktada işte haftalıkta R S I'yi bakın bu bölgede otuzlara kadar çekmiş. İşte bu bölgeden tepki üretip ellilere kadar R S I'yi tekrar bir daha aşağı alıp burada artık osilatörleri soğuttuktan sonra tekrar yukarı doğru bir tepki üretecek. Burada işte ikili tepe direncine mi gidecek, gitmeye mi çalışacak, gidemeyecek mi? O ayrı mevzu. Yani buradaki sürecin ne kadar uzun olacağını kestirmek çok e, da kolay değil. E, ama şunu söyleyebilirim. Şu noktayı geçtikten sonra özellikle haftalık periyotta otuz üçlü seviyelerin üzerindeki kapanışlardan sonra hisse fiyatlaması kendisine artık yeni bir zirve açmak için Tabii ki yeni zirve derken şurayı değil arkadaşlar. Yani burayı kırdıktan sonra tekrar çanağı tamamlamak için diyelim. Doğru kelime bu olacak. Çanağı tamamlamak için hareket etmeye çalışacağını göreceğiz. Nasipse diyelim. Şimdi teknik açıdan haftalık periyottaki bu genel şemayı herkes aklına yazdıysa hemen günlük periyottaki son durumlarını incelemek için şöyle resmin bütününe bir göz atmış olduk ve günlükte son kanalımıza gelelim. Yani burada bir trend kanalı oluşturma çabası var. Çok da dikine kaçmayan, işte bir önceki zirve alanını hedefleyen, e, bu hedef içerisinde aslında bir şu bölgede günlük periyottaki zirvesini kırıp bir önceki zirvesini diyelim, doğru kelime bu. yirmi iki seviyelerinde, yirmi iki nokta yirmi ikili seviyelerde arkadaşlar. Şöyle bakalım, tam değer yirmi iki on sekizmiş. Yani bu yirmi iki on sekiz seviyesinin üzerinde bir kapanış almasına rağmen e, hızlı bir geri çekilmeyle hissenin, tabi bunda endeksin de e, tökezlemesiyle alakalı sıkıntılar var geçtiğimiz hafta. Bu noktadan sonra bir aşağı doğru geri çekilme yaşadık. Bu geri çekilme sırasında özellikle hisse fiyatlamasındaki e, bizi tedirgin eden noktalardan bir tanesi E M A elli beş seviyesinin kırılıp kırılmayacağıydı. E, teknik açıdan bu bölgede E M A elli beş seviyesinin de altına sarkan hisse fiyatlaması e, bu bölgeyi korumayı, muhafaza etmeyi e, başaramadı. Ben buradan bir tepki verip tekrar aylık pivot değeri üzerine atabilir mi diye düşünüyordum ama olmadı. E, bu bölgeyi savunamayan hisse fiyatlaması teknik açıdan bizim alt bölgedeki trend desteğine doğru geldi. Allah'tan o bölgeye inmeden durabildiğini söyleyelim. Hani teknik açıdan bu bölgede bir stopladı. E, stopladığı bölgede de teknik açıdan hani şu E M A bu E M A diye e, aramak istemiyorum. Çok da vakit geçirmemek için arkadaşlar. Arasak elbet bir şeyler buluruz. Hani teknik olarak bir sürü ortalama kullanıyoruz. Ama o ortalamaların içerisinde hangisinin denk geldiğini bulmaya çalışmanın bir bize katkısı olacağını düşünmediğim için es geçiyorum. Şu an için hemen ben şunu dört saatlik periyota aldığımızda hisse fiyatlamasının bakın e, gerek wave trend bir al sinyali üretmiş mumla, bugünkü mumla diyelim. Açılışta yine e, R S I yukarı doğru yönünü yeşile çevirmiş durumda. Eğer R S I dört saatlikte elli seviyesinin üzerine geçer ve tüm ortalamaların üzerine e, pozitif bölgeye atabilirsek yirmi, yirmi nokta on, yirmi bir seviyeleri hisse fiyatlamasında teknik açıdan güzel bir ivme yakalayıp tekrar yirmi üç altmış iki denemesine şahit olabiliriz. yirmi üç altmış iki denemesi gelirse de zaten yirmi dört yirmi beşte gelebilir ve şu kanal direncine doğru gitme eğilimi gösterebilir hisse. O noktada da zaten hisse geriye doğru baktığınızda bir düşen kırılımı söz konusu olacaktır. Yani artık e, teknik açıdan şöyle baktığımızda yirmi altmış iki, yirmi üç altmış iki, yirmi dörtlü seviyelerden sonra bir dük olma ihtimalinin güçlendiğini söyleyebiliriz teknik açıdan. Bugünkü gelen hacimin potansiyel olarak bizi üst bölgeye taşıyacak hareketin başlangıç olma ihtimali taşıdığını söyleyebiliriz. Zira yirmi iki günlük ortalama hacmin üzerinde bir hacim, altmış iki milyon civarı bir hacim gelmiş günlük periyotta. Bu hisse için oldukça güzel ve pozitif. Yine bahsetmiş olduğumuz değerleri yukarı yönlü devamı için özellikle aylık pivot değeri olan yirmi yetmiş üzeri kapanış bizi yirmi üç yirmi dört elli hattına götürecek gibi gözüküyor. Teknik açıdan destek bölgesi olarak takip etmemiz gerekecek değerlere bakarsak hemen saatlik periyotta iniyoruz arkadaşlar. Yakın destek noktası olarak karşımıza on dokuz yetmişli seviyeler geliyor. Dük hattının bulunduğu bölgede, yani şurada düşen kırılımının geldiği bölge on dokuz kırk dört. Hisse fiyatlaması on dokuz kırk dört üzerinde e, gücünü koruması gerektiğini düşünüyorum. Burada oluşturabileceği hareket alanını üste taşıyacaksa şurada zaten saatlikte gördüğünüz bir filama var. Bu filama hareketiyle birlikte hisse fiyatlaması teknik açıdan ne yapacak? Aylık pivot değerinin üzerine bir geçiş yapacak gibi görüntü sergiliyor. Bakalım yarın ola hayrola. Bugün hisselerde hep hareketler bu şekilde yukarı yönlü ivmelenme şeklinde oluştu. Yarın e, bugünden daha güzel bir gün olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Zira bizim piyasamız savaş bizde olmadığı halde gereğinden fazla tepki vererek hisseler düştü. Endeks her ne kadar eksi iki buçuk üç bandında düşmüş olsa da hisseler maşallah utanmadan utanmasalar taban yiyeceklerdi teknik olarak. Ama e, çok şükür bugün toparlama eğilimi başladı diyelim. Kaybımız zaman olsun. Pozisyonlarını koruyanlar e, zaman içerisinde e, tekrar e, karlarını geri alırlar veya zararlarını çıkartırlar diye söylemiş olalım. Evet, Cante hissesini biraz e, detaylı inceledikten sonra hemen Penta hissesine geçelim. Videoyu çok da uzatmamak adına arkadaşlar Penta hissesinin de e, görselini herkes hakim zaten, üç aşağı beş yukarı. Hemen şöyle bir e, teknik açıdan yine bunda da bir haftalık görüntüye şöyle bir bakalım istiyorum. Şöyle açalım bakalım arkadaşlar. Bakın Penta hissesinde de görüntü bu arkadaşlar. Hani şekilsel olarak çok da bir şey ifade etmiyor gibi gözükse de hisse fiyatlamasında biz ne diyoruz arkadaşlar? Buyurun, dipten bir Fibonacci seviyesi çektik. Bakın bu nereden gelmiş? Gördünüz mü arkadaşlar? Az önce Cante hissesinde ne dedik? İşte sıfır altı yüz on sekiz seviyesine kadar geri çekilme mümkün olur. Buyurun haftalık Güçlü bir trend, ivmelenmiş fiyatlama, daha sonra geri çekilmesinde Fibonacci on bir doksan üç seviyesine kadar gelen bir harekete hep birlikte şahit olmuşuz ki hisse seksen yedi lira görmüş arkadaşlar. Yani seksen yedi liralardan en düşük nereyi görmüş? on bir altmış dokuzu görmüş arkadaşlar hisse. Yani e, müthiş bir rakam. Gerçekten çok müthiş bir rakam. E, geriye doğru gelmiş. E, buradan toparlamasını yapıp ne yapıyor şimdi arkadaşlar? Tekrar bizim kritik direnç olarak bahsettiğimiz yirmi beş ellili seviyesinin üstüne çıkmaya çalışıyor. Şimdi e, aynı şekilde şöyle de kullanabiliriz Fibonacci serisini. Şöyle şunları kapatalım. Yukarıdan aşağı çekeceğiz bu sefer. Bakın arkadaşlar, bu da bir yöntemdir. Şöyle çektiğimizde bakalım neredeyiz? Kritik değer noktası olarak arkadaşlar hissenin e, bir e, sıfır elli bandını otuz bir yetmiş sekiz denediğini görüyoruz geçmişte. Daha sonra bu üste geçemediğini, yani yirmi beş sıfır dördün altında kaldığını görüyoruz. İlk direnç noktamız o yüzden yirmi beş sıfır dört yirmi beş elli bandı olarak gözüküyor hissede. Kritik dirençler olarak bu şekilde e, ifade etmiş olalım. Şimdi hissenin teknik açıdan görselini bu şekilde ifade ettikten sonra uzun vadede günlük periyoda geçebiliriz ve günlük periyottaki oluşumuna şöyle bir odaklanalım. Arkadaşlar biliyorsunuz e, bu bölgeye ister filama deyin, artık ister işte çanak deyin, kulp deyin, e, Adem Eva formasyonunu yapacak deyin. Yani vesselam şu derinliği yukarı taşımak için ilk etapta burada oluşturmuş olduğu zirve bölgesindeki fiyat olan otuz dört kırk ikiyi geçmek zorunda. Yani hissenin şöyle baktığımızda aşağı doğru düşüp hep e, altta kalan tepeleri var. Bize yeni yüksek bir tepe oluşturması lazım. Eğer buradan bir tepki üreteceksek, şuradaki minör dükse bu e, teknik açıdan bize ilk etapta yirmi beş sıfır altı, sonrasında yirmi altı kırk altı üzerinde bir kapanış vermeli ki daha sonrasında da şu bölgedeki çanağı tamamlayabilsin. Şu düşen kırılımı bir işe yarasın. Yani teknik açıdan bu görseli hareketi devam ettirecek bir e, formasyon içerisinde e, hacimlerin güçlü oluyor olması lazım. Penta hissesinin en büyük sorunu hacim gelmiyor arkadaşlar. Yani hisse e, hacim çekemiyor kendisine. E, kısa periyotlarda belki hareketli görüntüler sergiliyor olabilir ama günlükte sekiz milyon hacmin üzerine çıkamadığını görüyoruz. Bugün verdiği tepkiyle birlikte aylık pivot değeri desteği olan yirmi iki ellilerden verdiği tepkiyle hissenin bu hafta en azından yirmi üç doksan üç üzerinde aylık pivot değeri üzerinde bir kapanış yapması gerektiğini e, söyleyebilirim. Bunu yakından takip etmek gerekecek. Bu noktada eğer dediğimiz gibi hareket üst bölgeye dönerse, yani aylık pivot değerinin üzerine çıkarsa teknik olarak e, R S I ve e, Wave Trend olsun, Momentum olsun hepsi gücünü toparlayıp e, pozitif bölgeye geçiş için hareketlenecektir. E, biz de tabii ki e, takipçisi olacağız. Her hafta en azından bir defa hisseyi e, incelemeye çalışıyoruz, bu dört hisseyi sürekli. Umarım faydalı oluyordur bu noktada. E, şey olarak hani yakın periyotta destek amaçlı söyleyebileceğimiz en kritik değerin yirmi iki kırk sekiz olduğunu söyleyebilirim. Hani bunun altında yirmi iki elli, yirmi iki kırk sekiz bandı altına sarkmalarda tekrar e, yirmi bir otuz, yirmi bir altmış hattına geri döneriz. dört saatlik periyotta bakın Wave Trend'in bir yeşil ışık yakmış. Bu tepkiyi üretip şu hareket alanını yukarı doğru çevirmesi güzel olur. Bakalım çevirip çevirmeyeceğini yarın göreceğiz. Daha doğrusu bu hafta göreceğiz. Yani hisse çünkü biraz ağır aksak ilerleyen bir hisse. Hani hareketlerini tek kalemde güçlü güçlü yapabilecek bir potansiyel yakalayabilir mi bilmiyorum. Belki bilançosuyla birlikte hani bir hareket yapar mı diye düşünüyorum sadece. E, sesli düşünmek gerekirse saatlik periyottaki destek alanlarına da baktığımızda saatlik M A elli beş üzerine bir hareket ivmelenmesi olmuş söz konusu. Bu noktada günlük yirmi üç seksen, yirmi üç elli sekiz gibi dirençleri var. Buraları geçerse yirmi dokuzlara doğru gitme ihtimalini düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında da şu ikili dip bölgesi, ikili tepe bölgesi diyeceğimiz otuz dört kırklı alan gelir. Dediğim gibi e, teknik açıdan da yirmi iki kırk sekiz yakın destek hattı olarak takip edilebilir hisse fiyatlamasında. Son durum bu şekilde arkadaşlar. Hani e, başka ne söyleyebiliriz? Başka da bir şey söylemeye gerek yok. Hemen bir sonraki hissemiz Issen'e geçişimizi yapalım. Çok da uzatmamaya çalışıyorum ama maalesef görüntü bu şekilde oluşuyor. O yüzden kusura bakmasın kimse. Şimdi madem diğerlerinde bu hizalamayı yaptık, bu arkadaşta da bunu yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın, e, teknik açıdan hep ifade ediyoruz. Çok güçlü bir trendin dönüşlerinde zaman, uzunca bir zaman yataylarda kalabilir hisseler. Bunları bu şekilde bir kenara yazarsanız ona göre takip eder, bekler ve sabrınızı da ona göre ayarlarsınız. Niye gitmiyor bu hisse, niye bu gitmiyor bu hisse diye. Arkadaşlar niye gitmiyor bu hisse? Hisseyi üç liradan almışlar. Teknik olarak otuz liraya götürmüşler. Yani on ikisi yapmışlar. Hani zamansal olarak baktığımızda Kasım iki bin yirmi birden şuraya geldiğimizde Aralık iki bin yirmi ikiye bir yılda Çarpı on yapmışlar hisseyi. Ondan sonra da işte iki bin yirmi iki Kasım'dan beri de e, oyalıyorlar. Yani buradan aşağı doğru oyalamışlar ki hisse otuz liradan on üç liraya kadar e, geri gelmiş. Altında kapanış yapmamış. Bunda da Cante'deki hikaye gibi bir hikaye oluşmuş. sıfır otuz sekiz haftalık Fibonacci destek bulmuş kendisine. Burada ısrarla tutunmaya çalışıyor. Burayı kırarsa eyvah derim. Hisseyi direkt on liraya atarlar tekrar. O yüzden e, bu hissede de on üç lirayı güçlü bir destek olarak bir kenara yazıp altında sıkıntı olacağını unutmamak gerekir diye ifade edip hemen günlük periyoda bir kaçış yapalım. Evet arkadaşlar, yani bizi Twitter'da takip edenler de biliyor. üç aşağı beş yukarı bunları paylaşıyoruz. Şimdi görselde demin bahsettiğimiz Fibonacci sıfır otuz sekiz üzerinde yirmi üç arasında şöyle bir formasyon oluşuyor artık. Şurada bir sol omuzumuz var. Şu an baş kısmın alt bölgelerindeyiz. Sonrasında bir sağ omuz oluşturma ihtimalini ben düşünüyorum hissede. Ee, bu bölgeler bu şekilde hareket ederken hani hissenin şöyle dört saatlik grafiğine geçip göstereceğim. Şu yatay çizgiye baz alarak arkadaşlar baktığımızda şurada bir sol omuzumuz, burada bir baş oluşumu ve burada bir yine sağ omuz var ve biz bunu buralarda çizdik arkadaşlar. Yani burayı şöyle bir şey yapar mı diye dedik, demez mi olaydık bilmiyorum. Ama e, formasyon böyle arkadaşlar. Yani piyasadaki e, formasyonların çizim şekli bu şekilde. Bu formasyon kırılımıyla birlikte hisse burada çanağı tamamlamış olacak ve on sekiz elli sekiz zirvesindeki bu sefer ne olacak? Büyük obonun baş kısmı tamamlanmış olacak ki bu noktada da hisse fiyatının buradan devam mı edeceğini yoksa bahsettiğimiz e, kritik aşağı salmayı, yani e, obonun sağ omzunu bu bölgede yapacağını yapmayacağını e, göreceğiz, yapıp yapmayacağını yakından takip ediyor olacağız. Yani görsel olarak şöyle E M A ortalamalarımızı açtığımızda baktığımızda hissenin tüm E M A ortalamalarının altında kaldığını görüyoruz. Saatlik periyotta olsun, dört saatlik periyotta olsun. Yine e, klasik olarak E M A beş günlük ortalamanın üzerinde şimdilik on üç yetmiş bir aylık pivota çok yakınız. Bunun üzerinde artık bu hafta on üç yetmiş bir, on üç seksen, on dört, on dört ellilerin üzerine falan gidip şuradan bir tepki üretip e, bir an önce şu on beş otuzlu seviyeye doğru gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok da uzatmadan. Çünkü şuradan aşağıya gereksiz bir düşüş yaşadığını düşünüyorum. Ben aylık pivot değeri üzerinde bir e, tutunup buradan aşağıya sarkmaz diye ümit ediyordum ama maalesef buradan e, biliyorsunuz işte İsrail muhabbeti yüzünden e, sert bir satış gelince ipin ucu aşağıya kaçıverdi. Teknik olarak e, görüntü bu şekilde arkadaşlar. Buradan toparlayıp yukarı doğru dönmeli. Şu alt bölgedeki mum e, son Baraj hattı olarak kullanılabilir. on üç yirmi yedi, on üç yirmi hattı. Alta kaymalarda sıkıntı büyütüp on iki seksen sekizlere inme ihtimali olur. Biliyorsunuz on üçlü, yani on üçün altındaki günlük kapanışlar e, üzer bizi. Videonun baş kısmında haftalık periyotta Fibonacci destek seviyesini hatırlatıyorum. Onun aşağısı sıkıntı büyütür. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. İSSEN hissesi taşıyanlar için söylüyorum. İSSEN hissesinde söyleyeceklerimiz bu kadar dedikten sonra hemen İmaş Makine'ye de geçelim arkadaşlar. Sırasıyla bu dört hissenin analizlerini bu şekilde tamamlayıp videomuzu size sunacağız inşallah. Evet, İmaş Makina bu arkadaşta da arkadaşlar gördüğünüz gibi haftalık periyotta güçlü bir e, trend yapılmış. Şöyle açığa çiziyorum ki çok karmaşık olmasın. Bakın arkadaşlar zirve bölgesini şurasını baz aldık. Hisse fiyatlaması teknik açıdan sıfır elli seviyesinde bir destek bulmuş. Bu konumu korumaya çalışıyor arkadaşlar bakın. Şöyle işaretleyelim. Yani sıfır elli seviyesi hissede on dört lira kritik destek. yirmi seksen iki üzeri hissede bir rahatlama oluşur. yirmi seksen iki üzerine atabilirse ise e, teknik olarak daha e, cazip hale gelebilir. O yüzden de bu üçgende zaten iyice sıkıştı kaldı fiyatlama. E, yukarı yönlü bir türlü kendini potansiyel e, gücünü toparlayamadığını görüyoruz. Şöyle üçgeni çizdiğimizde, açtığımızda daha doğrusu görsel olarak arkadaşlar, trend desteğine yapışmış bir şekilde tekrar devam ediyor. Ee, üst bölgede on sekiz on dört, on dokuz otuz dört dirençleri var. Yine e, klasik olarak hisse fiyatlamasında on altı seksen altı ve alt bölgede on altı otuz bir destekleri önemli destekler. Bunlar kırılırsa ise kendisine tekrar bir alt bölgede ikili dip hattı olan on üçlü seviyelere doğru geri çekilme potansiyeli oluşturabilir. Aman dikkat derim. Yani on altı yirmi altının kırılmaması lazım. Şu kırılıp fake mi atarlar artık olabilir. Ama e, bugün buradan dönmesi bence oldukça güzel teknik açıdan. E, yarın daha güçlü hacimli bir şey yapması lazım. Yani eğer buradaki mumu yeşil devam ettirecekse hacimlerin de biraz potansiyel olarak gücünü toparlayıp yukarı doğru bir ivme yapması gerektiğini düşünüyorum. Hani şurada kırdı, kırılımı yaptı, onay mı derken aşağıya saldı. Üst bölgeye tekrar geçiş yapması önemli olacaktır. E, kritik destek ve dirençleri bu şekilde. Eğer bu bölgeyi üst bölgeye taşıyabilir ve on dokuz otuz dört üzerinde kapanışlar yaparsa arkadaşlar, bundan sonraki hedefimiz yirmi altı on dört üzeri kapanışlar olur. Hisse üçgen hattını doldurmak için şu bölgede tıngır tıngır gidebilir arkadaşlar yatayda. Yani yatay derken trend desteğinin üzerinde çok fazla yüksek mum yapmadan paralel bir şekilde Bizi Kasım ayının ilk haftasına kadar götürebilirler bunun içerisinde. Ya sabır hissesi olduğunu ifade edelim teknik açıdan. Oldukça zor bir hisse olduğunu söyleyebilirim. Tüm E M A ortalamaları birbirine girmiş durumda. Böyle kaosu olan hisselerde çıkması biraz zor oluyor. on sekiz seksen dört aylık pivot değeri üzerinde kapanışlar görmemiz pozitif düşünmemizi sağlar. Şu an için hani, e, haline şükür diyeceğiz yani. Buradan yukarı doğru dönüp gitme ihtimali biraz daha kuvvetli gibi gözükse de hacimsel gücü, e, oldukça az olduğuna şahit oluyoruz. Bu da hisseyi, e, baskılayan ana unsurlardan birincisi diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, bu dört hisse için yorumlarımız bu şekilde. E, kanalımıza üye olup, e, videolarımızı paylaşırsanız bize destek vermiş olursunuz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.